Abimle son harfinden devam ettirme oynuyoruz.
İlk ülke yapıyoruz.
Tamamdır.
Türkiye.
Endonezya.
A. Almanya.
Avrupa diyesim geldi biliyor musun? Amerika.
Arjantin.
Nijerya.
Arnavutluk.
K ile ülke mi var abi?
Var. Bir sürü var.
Kolombiya. Ya, son anda.
A A A. A.
Hocam geçti geçti geçti.
Dur, dur,
Ay bak bir vermiyorsan.
Tamam.
Tamam, üçüncüyü vuracağım, bir dur. Şimdi de futbolcu devam ettireceğiz. Roberto Carlos.
S. Sergen Yalçın.
Nesta.
Andrea Pirlo.
Oh.
Bitti. Bitti.
Osayi, Samuel. Ay 5 saniye.
Ben anlamam. İsmail Yüksek.
Kaka.
Andre Santos. Bitti. Rahat dur.
Ah. Tamam bitti. Daha vurma. Dur.
Kadın ismi. Elif.
Fatma.
Ayşe.
Ela.
Aysu. Abi patlaman gerekiyor.
U ile kadın ismi mi var ya?
Uğur.
Ya abi öyle değil.
Kader, Kader Uğur. <laughs> Uğur'la harbiden kadın ismi ne var ya?
Uçur muçur öyle isimler koyuyorlar ya çocuklarına. Uçur muçur böyle. Uçuk. Aa! Gidiyorum, sağ kulağım şu an çok çınlıyor. Recep İvedik'in tokadı gibi oldu.
Şöyle Allah çınlamalı ister misin?
Aa bak bu sefer de sola bak. Kalk.
Hatırı kalır. Diğerinin hatırı kalır.
Allah sağ kulağım duymuyor.
Olur olur.